Gelin evine katıldığım zaman en çok eleştirilen şey perdelerimdi. O kadar eleştiriye rağmen perdelerimizi iyi ki sonradan aldık dedim. Programda da söylediğim gibi kayınvalidem perdelerimizi aldı ve biz bunun için sadece doğru eve taşınmayı bekliyorduk. Ki bence insan bir evde yaşadıktan sonra ancak ihtiyaçlarının ne olduğuna doğru bir şekilde karar verebiliyor. İşte tüm bu yaşanılanlar sayesinde ben salonda güneşlik yerine fonlarımı güneşlik gibi kullanıyorum. Tamamen kapatıldığımızda ikiye bir oranında yaptığımız için de hiç kötü durmuyor. Çok şık duruyor hala. Evimize iyice yerleşip dekorasyonu da tamamladıktan sonra perdelerimizi almak evde bir bütünlük oluşturdu. Bu görüntü beni her zaman çok mutlu ediyor baktıkça. Gerçekten abartmıyorum. Keşke bomboş bir eve geçip her şeyi yavaş yavaş oturdukça yaşadıkça alsaydım diyorum bazen. Oturduğumuz ev iyi güneş aldığı için mutfak perdelerini keten dokulu biraz daha kalın tercih ettim. Bu sayede mutfakta güneşlik gibi kapatıcı ekstra bir şeye de ihtiyaç duymadım. Ve şimdi en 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 doğru kararı verdiğimiz yer yatak odasının perdesi. Çekim yaptığım için kamera birazcık aydınlık gösteriyor ama aslında zifiri karanlık oluyor. Tam da istediğimiz gibi. Ve işte bu gerçek bir tavsiyedir ki yatak odanızda kapkaranlıkta uyumak her zaman sizi daha iyi dinlendirir. Uyuduğunuz yerin perdelerini seçerken kapkaranlık yapmasına öncelik verin. Sadece dikkat edilmesi gereken kumaş kalitesi bence. Gece kapatırken çirkin durur mu diye çok düşünmüştüm ama açıkken de kapalıyken de çok beğeniyorum.